Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üslü sayılarda basamak sayısını nasıl bulacağımızı hızlıca görmeye çalışacağız. A çarpı on üstü B şeklinde gösterimler oluyor. Yani biz burada beş çarpı on üzeri yirmi gibi ifadelerin kaç basamaklı olduğunu bulmaya çalışacağız. beş çarpı on üzeri altı. Sondan kaç basamağın sıfır olduğunu gösteren kısım on üstü kısım. on üstü altı olduğu için altı tane sıfır. Kimin yanına geliyor? beşin yanına. beş bir basamaklı sayı. altı tane de sıfır var. Toplam yedi basamak elde ediyoruz. E, aşağıdaki örnekteki sayıları incelersek on üstü dörtte dört tane sıfır başına bir yazdık. Toplam beş basamaklı. on üzeri sekiz. E, birin yanına sekiz tane sıfır yazıyorum. Burada sekiz tane sıfır var. E, bir de buradaki bir basamağımız var. Toplam dokuz basamak olacak. Buna benzer soruları ileride göreceğiz. on üstü beş, birin yanına beş sıfır. dört çarpı on üzeri altı. Bu sefer bakın on üzeri altıdan altı sıfır gelecek ama birin yanına değil, dört kere bir dört olduğu için dördün yanına gelecek. Direktman dördün yanına yazıyoruz. Buradaki biri atlayacağız. yirmi üçün yanına sekiz tane sıfır gelir o zaman yirmi üç çarpı on üzeri sekizde. yüzün yanına on üstü iki ile çarpıldığı için iki sıfır gelecek. Yani yüzün yanına iki sıfır daha ekledik. Şurasını ekledik. Burada yirmi üçün yanına sekiz tane sıfır ekledik. Yani on üzeri kaçla çarpıyorsam o kadar sıfır ekleniyor diyebiliriz. E, sayıları örnekteki gibi yazalım diyor. E, ben bunu kaç çarpı kaç diye yazabilirim. Mesela bir çarpı on üzeri, bakıyorum kaç sıfır var? üç, altı, yedi. bir çarpı on üzeri yedi. E tabi bir etkisiz eleman direkt on üzeri yedi de yazabiliriz. E bunu aynı şekilde yaparsak üç, altı tane sıfır var. Direkt on üzeri altı yazabiliriz. Burada altı olduğu için mutlaka altıyı yazıyorum. altı çarpı on üzeri üç sıfır olduğu için üç tane sıfır. Burada da kaç sıfır var? Önce onu bulalım. altı tane sıfır var. O zaman yüz yirmi üçün yanına altı sıfır geliyorsa yüz yirmi üç çarpı on üzeri altı olarak gösterebilirim. Aşağıda verilen sayıların kaç basamaklı olduğunu bulunuz. Şimdi burada özellikle bir durdurup kendimiz yapmaya çalışalım. üç, altı tane sorumuz var. altı tane soruyu iki buçuk dakikada yapmaya çalışıyoruz.
E, bulduğunuz sonuçları A, B, C, Ç, D, E diye yazın kaç basamaklı olduğunu. E, yorumlar kısmında kaçta kaç yaptığınızı görmek istiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. on üzeri on beş kaç basamaklıdır? Çözüme ben geçiyorum. Videoyu ilerletmeye başladığınız an çözümleri göreceksiniz. O yüzden hepsini bitirmeden çözümleri dinlemeye başlamayın. Evet, on üzeri on beş. on beş tane sıfır demek. E başında da bir var. O zaman on altı basamaklı olur. on üzeri on sekiz. on sekiz tane sıfır birin yanına geldiği için bir, bir basamak zaten. on sekiz tane de sıfır var. Etti on dokuz basamak. dördün yanına sekiz sıfır geldiği için dokuz basamak. on yedi iki basamaklı. Burada iki basamak var. E burada da on beş tane sıfır geliyor. E, iki basamak da burada vardı. Etti on yedi basamak. sekiz yüzün yanına on dokuz sıfır da burası zaten üç basamaklı. E bir de buradaki on dokuz sıfır gelecek. Artı on dokuz basamak daha gelecek. O zaman yirmi iki basamaklı olur. Burada dört basamak var. Burada da yirmi bir tane sıfır var. dört artı yirmi birden yirmi beş basamaklı gelecek. Evet. Üçgen çarpı on üzeri üç sayısı on altı basamaklı olduğuna göre duruyorum. Üçgen sayısı kaç bilmiyorum ama on üzeri on üçten buradan on üç basamak geleceğini biliyorum. O zaman üçgenin yanına on üç tane sıfır geldiğine göre üçgen on altı basamak elde edebilmem için üç basamaklı olduğunu anlıyorum. Sorunun devamını okumadan direkt ne sorduğunu bulmaya başladık. Sonra üçgen alabileceği en büyük değerin bir fazlası. üç basamaklı en büyük sayı rakamları farklı vesaire demediği için dokuzları kullanarak dokuz yüz doksan dokuz. Bir fazlasını soruyorsa bize dokuz yüz doksan dokuz artı birden doğru cevap bin gelecektir. Geçtik. Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? on üzeri üç, birin yanına üç tane sıfır yaz. Doğru. on üstü dört ile çarpmışım altmışı. altmışın yanına dört sıfır yazarsam altmışta da bir sıfıra beş sıfır olacak. Yanlış. beş yüzün yanına on üstü beş ile çarpıldığı için beş sıfır ekliyorum. beş yüzde iki sıfır var. beşte buradan yedi sıfır. Bakıyoruz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıfır beşin yanına gelmiş. Bu da doğru. Cevap bir, üç. Kare çarpı on üzeri yirmi bir doğal sayısı. Hemen duruyorum. Şurada bir hatırlatma yapalım. Doğal sayı deyince ne aklımıza geliyor? Doğal sayılar sıfırdan başlayıp bir, iki, üç, dört, beş nokta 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 artı sonsuza kadar giden sayılar. Yani yüz elli de bir doğal sayı, iki yüz elli de bir doğal sayı. Burada karıştırılan kısım sıfırdan dokuza kadar gibi düşünebiliyoruz. sıfırdan dokuza kadar olan sayılarımıza rakam diyorduk. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp artı yönde sonsuza kadar giden sayılar.
Hızlıca e, sorumuza geçtik tekrar. Kare çarpı on üzeri yirmi bir doğal sayısı yirmi beş basamaklı ise kare yerine hangisi yazılabilir? Şimdi burada anladığım şey yirmi bir tane sıfır var. O zaman yirmi bir basamak buradan gelecek. E, toplam yirmi beş basamak olması için karemizin dört basamaklı olması lazım. dört basamaklı bir tane şık var. Cevap C. altı yüz çarpı on üzeri on bir doğal sayısı üçgen basamaklıdır. Üçgenin karesini soruyor bize. Üçgenin karesini bulmadan önce üçgeni bulmamız lazım. E burada altı yüz sayısı üç basamaklı. Yanına da on bir tane sıfır gelecek. E üç basamak on bir sıfırda on bir basamak. üç artı on bir on dört basamak. Kare üç artı on birden şöyle karemiz mavi şey kare diyorum mavi üçgenimiz üç artı on birden on dört geliyor. on dördün karesi diyorsa on dört ile on dördü çarpıyoruz. Bu sekizinci sınıfta mesela bu çarpımları ezbere bilir hale geleceğiz. İşlemlerde hızlı ilerleyebilirsek. dört kere dört on altı. on altının biri dört kere bir bir eldeydi. beş etti. on dörtte biri çarptığım için on dört aynen geldi. Topladığımız vakit cevap yüz doksan altı. Şıklarda var mı bakıyoruz. Eğer şıklarda olmazsa ve yaptığımızdan eminsek büyük ihtimalle işlem hatası yapmışızdır. Aynı sayılara bakarak o hatayı bulmamız zor olabiliyor. O yüzden sınavlarda size tavsiyem bu tarz durumlarda full silip tekrar çözmenizdir. Çünkü e, aynı hatayı beyin yapmaya daha meyilli. Siz silerseniz sıfırdan yaptığınız için o hatayı yapmama, o basit hatayı e, yok etme durumu daha kolay olacaktır. Hemen bakalım yukarıda verilenlere göre üçgen artı kare işleminin sonucu kaçtır? Evet, şimdi üçgen artı kareyi bulacağız. doksanı on üstü bir şeyle çarpıyorsam bu on üstü bir şey gösterim ya da on üstü üçgen diyelim. Kaç tane sıfır ekleyeceğim? E doksan sayısı şurada. Ben doksana kaç sıfır eklemişim? dört. O zaman üçgende dört. Buraya bakıyorum on üstü üç. üç sıfır eklemişim. üç sıfır eklediysem şuradaki üç sıfırı eklenen üç sıfır. Geriye kalan kısım iki basamaklı.
Bir sayımız. Ama burada iki basamaklı olması önemli mi benim için? Hayır. Çünkü on üstü üçü neyle çarparsam seksen beş bin çıkar diyor. O yüzden burada tuzağa düşmeyeceğiz. E, karenin seksen beş olduğunu belirleyeceğiz. E sonra seksen beş ile dördü topla diyor. Topladık. Cevap seksen dokuz gelecektir. Evet, a çarpı on üzeri x şeklinde üslü sayılarda sondaki sıfır sayısını bulma. Biz zaten deminki soruda da görmüştük. on üzeri kaçsa o kadar sıfır ekleniyor sayının sonuna. Üçgen, yani burada ilk çarpanımızda da sıfır varsa sayının sonunda onların yanına da bu kare kaçsa o kadar sıfır eklenecek. dört çarpı on üzeri altıda altı tane. altmış beş çarpı yirmi birde yirmi bir tane. on üzeri sekiz dokuz ile çarpı için iki sıfır zaten sayımızın sonunda var. dokuz yüzün yanına sekiz tane sıfır daha yazdığımız için iki sıfırın yanına sekiz sıfır daha geldi. Toplam on tane sıfır oluyor. on üzeri yirmi beş sayısının sonda kaç basamağı sıfırdır? yirmi beş. on üzeri on dokuzda on dokuz. Şimdi burada dikkat ediyoruz. Sayımızın sonunda sıfır var. Burada bir tane sıfır var. Sayının sonunda olması önemli. Burada da otuz iki sıfır var. altı yüz ellinin yanına otuz iki tane daha sıfır yazdım. E altı yüz ellide bir sıfır vardı sonunda zaten. Yanına otuz iki tane sıfır gelince otuz üç basamak sıfır oldu. doksan beş on üzeri on altı ile çarpılınca on altı basamak sıfır. Burada da yedi yüz. Dikkat ediyoruz yine bu soruya. iki basamak sıfır. E bir de elli bir tane de sıfır buradan geliyor. Toplarım. Cevap elli üç, sondan elli üç basamağı sıfırdır. Çıkacak. Aşağıda verilen sembollere karşılık gelen sayıyı bulunuz. kırk beş çarpı on üzeri üçgen sayısının sondan on basamağı sıfır ise kırk beş zaten iki basamak. E sondan on basamağı sıfır ise o zaman üçgen on olmalı. Mesela burada sayımız on iki basamaklı olduğu ortaya çıkıyor. Ama bize üçgen yerine kaç yazılabilir diye sorduğu için on yazabiliriz. dokuz bin beş yüz çarpı on üzeri kare sayısının sondan yirmi bir basamağı sıfır. Şimdi sıfırdan gittiği için basamağı bulmaya gerek yok. Burada iki sıfır var. E, toplam yirmi bir sıfır olacağına göre yirmi birden iki çıkartıyorum. on dokuz. O zaman on üzeri on dokuz olmalı ki toplam yirmi bir sıfır oluşabilsin. Sayısının sondan dört basamağı sıfır olduğuna göre diyor. Burada bakıyorum sayının sonunda üç basamak sıfır. O zaman buradan bir tane sıfır gelmesi lazım. Üçgen birdir. sekiz yüz seksen çarpı on üzeri kare sayısının sondan beş basamağı sıfır. Burada bir basamak sıfır var. O zaman burada on üzeri dört ile çarpması lazım ki bu bir sıfırın yanına dört sıfır da eklensin. beş basamak sıfır olsun.
Yukarıda onun katı olan sayıların sondan kaç basamağı sıfır olduğu verilmiş. Zaten sırf on üzeri sekiz ise sekiz basamak sıfır doğru. yirmi birde sıfır yok. O yüzden on üzeri on birdeki sıfırların hepsi yirmi birin yanına gelecek. on bir tane sıfır. Bu da doğru. Buraya baktım dört yüzde iki basamak var sonunda sıfır. E, on üstü dokuzda da dokuz sıfır geliyor. iki artı dokuz on bir verdi. Bu da doğru olacak. Yukarıda verilenlerden hangilerinin sondaki sıfır sayısı aynıdır? Hemen bakıyoruz. altmışta kaç tane sıfır var? Sayının sonunda bir tane. on üzeri on sekizde de on sekiz sıfır eklediğim için topluyorum. on dokuz geliyor. Demek ki bu sayının sonunda on dokuz tane sıfır var. yetmişte bir sıfır var. Onu yazdık. on üzeri yirmide yirmi sıfır daha ekleyeceğim sayının sonuna. Demek ki yirmi bir basamağı sıfır. Şurayı düzeltelim hemen. sekiz yüz çarpı on üzeri on yedi. Burada da kaç basamak sıfır sayımızın sonunda? iki basamak. E on yedi tane de sıfır sonuna eklendiği için toplam on dokuz basamağı sıfır oluyor. Mesela burada bir ile üçü bulduk mesela. Şıklardan ikinin olmadığı bir ile üçün olduğu şıklara bakabilirsiniz. Direkt şık çıkabiliyor ya da on beşte sıfır yok. Toplam zaten on üzeri on dokuzda çarpıldığı için on dokuz sıfır direkt vardır. bir, üç ve dört. Yani doğru cevabımız B şıkkı olacak. iki yüz otuz çarpı on üzeri yedi sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? E burada sayımızda bir tane sıfır var. E bir de on üzeri yediden bir sıfır geldi. Eder on sekiz sıfır. on sekizi bulduk. Sonra sekiz çarpı on üzeri iki, iki sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. E zaten sekiz yerine iki sıfır ekle. Yani sekiz çarpı yüz sekiz yüz diye de düşünebiliriz. O zaman iki basamak sıfır. Buradan devam edersek on sekiz artı iki. Önce parantez içi yapılır. yirmi. yirmi üzeri on bir sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi burada normalde biz yirmi ile yirmiyi çarpsak iki ile ikiyi çarpıp dört deyip sıfırları yanına ekliyorduk. Geçtiğimiz seneden hatırlıyor olmamız lazım. E ben üç tane yirmiyi çarpsam iki kere iki dört, dört kere iki sekizi bulacağım. bir, iki, üç tane sıfır ekleyeceğim. E o zaman kaç tane yirmiyi çarpmışım? on bir tane. O zaman on bir tane sıfır olacaktır.
Evet, bu dersimizin de sonuna geliyoruz. Bir sonraki dersimizde üslü sayılarda işlemler konusunu yapacağız. Üslü sayılarda anlamadığımız bir yer varsa ilk videomuzu tekrar izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Her hafta düzenli videolar yüklenecek. Ve videolar yüklendiği vakit haberdar olabilmek için bildirimler kısmını açarsanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek. Hoşça kalın.